Kurban kesmeyi sadece kurban bayramına has bir şey yapmayın. Yani bazı ibadetler var. İnsanlar sadece o vakit bu ibadetleri yapıyor. Ondan sonra da işte bu zındıka komitesinin diline düşüyor. Efendim işte kandil gecesinde ibadet yapıyorlar, başka zaman yapmıyorlar. Şimdi bunu da söyletmemek lazım yani arkadaşlar. Başka zamanlarda da ibadetlerimizi yapalım. Yani tamam, kandil zamanlarında daha çok artıracağız tabii ki. Recep, Şaban ve Ramazan aylarında daha çok artıracağız. Ramazan ayında Recep ve Şaban'dan da daha da artıracağız. Ramazan'ın son 10 gününde Ramazan'ın başında yapmış olduğumuz ibadetlerden daha da fazlasını artıracağız tabii ki. Yani bu böyledir. Ama hiç yapmamazlık da yapmayalım. Bunlardan bir tanesi de dediğimiz gibi kurban. İnsanların zihninde kurban sadece kurban bayramı zamanı geliyor. Arkadaş, senin hiç mi Ya Rabbi bana sağlık verdin, sıhhat verdin,